Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz portakallı pırasa. Pırasaya yorum kattık ve içine de portakal koyduk. Malzemeler göründüğü üzere bir kilo pırasa, iki tane portakal, üç tane havuç, bir tane soğan, bir çay bardağı pirinç, bir tane şeker, yeteri kadar tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ. Tuz oranını siz bilin arkadaşlar, damak tadınıza göre. Öncelikle kesme tahtamızı alıp pırasalarımızı çapraz şeklinde julyen doğrayalım. Orta kalınlıkta. Şu şekilde. Pırasaları doğradık. Derince bir kaba koyup güzelce yıkayalım ve daha sonra içine su koyup biraz bekletelim. Gördüğünüz gibi bunu bir kenara alalım. Şimdi aynı pırasa gibi havuçlarımızı orta kalınlıkta çapraz bir şekilde doğrayalım. Havuçları doğrama işlemi bitti. Şimdi yemeği yapacağımız tencereye koyalım. Hemen ardından soğanımızı küçük küpler halinde doğrayalım. Şu şekilde. Doğradığımız soğanları da havuçla birleştirelim. Tamamdır. Şimdi tenceremizi ocağa koyup kavurma işlemine geçebiliriz. Altını açalım. Yağımızı koyalım. Biliyorsunuz havuç ve soğan biraz daha sert olduğu için pırasaya göre önden kavuruyoruz. Yaklaşık bir iki dakika kavurmak yeterli. Havucumuzun diriliği gitti. Şimdi pırasaları koyup tekrar bir iki dakika kavuracağız. bir iki dakika kavurduk. Şimdi pirincimizi atacağız. Burada pirinç, kırık pirinç veya normal pirinç fark etmez. Elimizde hangi pirinç varsa bir iki karıştırıp üzerine geçecek kadar su koyacağız.
Tekrar bir karıştıralım. Ocağın altını kısıp kapağını kapatıp kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak pişirelim. Bir iki defa karıştırdığımız pırasa yavaş yavaş diriliği gitti. Şimdi bu noktada şekerimizi ve yeteri kadar tuzumuzu koyacağız. Tekrar bir karıştıracağız. Yaklaşık dört beş dakika içinde olur. Yemeğimiz olurken biz bir yandan portakallarımızı keselim ve portakal sıkacı ile güzelce sıkalım. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimiz oldu. Gayet güzel, lezzeti yerinde. Şimdi altını kapatalım ve sıkmış olduğumuz portakal suyunu gezdirelim. Bir taşım karıştıralım ve sunum yapmak adına servis tabağına alacağız. Evet, portakallı pırasa kavurmamız, yemeğimiz gördüğünüz gibi lezzeti yerinde, gayet leziz. Pırasaya farklı bir dokunuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.